Tutsan hakikaten bir suç şeyinin içerisinde yaşıyoruz ya. Böyle bir suç yumağının içinde yaşıyoruz ve alakasız insanlar içeride, cezaevinde, eee, it, uğursuz falan dışarıda. Şimdi başka bir dosyayı söyleyeceğim. Mesela bu Ayhan Bora Kaplan dosyası. Ben de onun duruşmalarına bakıyorum. Duruşmaları başladı ya şimdi. Ne oluyor, ne bitiyor falan diye. Şimdi Barış Kurt diye bir adam var. Doktor şeysi de avukatı da doçent doktor Sinan Kocaoğlu onun. Bayağı bir hakimle itişme çıktı Sinan Kocaoğlu arasında. Şimdi şöyle dendi çünkü dendi ki bu Ayhan Bora Kaplan'ın işte onunla beraber suç işleyen çete üyesi Barış Kurt. İyi peki değil mi? Biz de bunun üzerine haberler yaptık bilmem ne iddianameleri okuduk şu bu. Abi şöyle bir şey oldu duruşmada. Şimdi deniyor ki hatırlayın hani bir tane iş adamının dişini söktü bunlar falan denmişti. Er, Erkan e, Doğan diye. Sözde bir iş adamı diye. Şimdi dişini sökmüşler, işkence etmişler falan denmişti. Şöyle acayip bir şey oldu duruşmada. Bu Barış Kurt aslında bir şeymiş, mimar iş adamı. Ee, hatta Kanal İstanbul'un projesini falan da çizen bir tip. Yani öyle iktidara uzak bir tip de değil. Ee, öyle mimar. Kendi ofisi mofisi falan var ama varlıklı biri anladığım kadarıyla. Ayhan Bora Kaplan'ı da tanıyor bu gece hayatında, restoran, bar mar falan işler. Tanıyor yani. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu e, çünkü iddianamede diyor ki Barış Kurt bu Erkan Doğan'ın dişlerini sökmüş. Hani kaçırtılmış bu adam, dişleri sökülmüş falan diye. Fakat dönüyorsun dolaş, dolaş, dolaşıyorsun. Şöyle bir şey oldu duruşmada. Bu Samsun Psikiyatri Bölüm Başkanı geldi. Bilirkişi, yani tanık olarak daha doğrusu. Bu arada bu duruşmalar öyle acayip geçiyor ki Müyesser Yıldız takip ediyor. Ee, ondan da okuyabilirsiniz. Mesela tanık getireceğim diyor taraflar. Hakim istemiyor falan. Yani diyor ki tanık konuşturacağım. Hakim zorlukça yok mok diyor. Tanık geliyor, hakim dinlemiyor falan. Böyle acayip şeyler oluyor arkadaşlar yani. Şundan detayına giriyorum. Bir dosya ünlü oluyor, konuşuluyor, sonra unutuluyor. Unutulduktan sonra acayip şeyler yaşanıyor. Neyse, e, Samsun e, Üniversitesi işte Üniversite Hastanesi Psikiyatri Bölüm Başkanı geliyor tanık olarak, şeyi anlatıyor adam. Bu Erkan Doğan diyor zaten bağımlı aslında. Ben tanıyorum, benim hastam olmuştu. Bağımlı olduğu için adamın dişleri döküldü diyor mesela. Adam bunu anlatıyor. Yani ben diyor tanıyorum, e, dişleri ondan döküldü ve şunu söylüyor, diyor ki ya bir insanın diyor dişi sökül, yani diş hekimi olmayan birisi birisinin altı dişini sökemez diyor anestezi falan olmadan. Zaten acı eşiğini aşıyor, bayılıyormuşsun, ölüyormuşsun galiba belli bir şeyden sonra. Böyle bir şey olmaz diyor mesela. Bir acayip yani mahkemede yaşananlar da bir acayip. Zaten mesela bu Barış Kurt başta tutuksuzdu. Sonra birden bir tutuklama kararı çıktı. Yani şunu demek istiyorum. Kim neye göre tutuklanıyor? Ne oluyor? Sonra işte basının ilgisini kaybettiği o duruşma salonlarında neler oluyor falan. Kim suçlu, kim değil? Her şey birbirine girmiş durumda. Ben şeye de çok artık kuşkuyla yaklaşıyorum.
Bizim gazeteci arkadaşlar da, eee, tabii o kadar çok şey oluyor ki. Eee, herkesin kafası karışıyor. İnanılmaz basını manipüle ediyorlar, onu demek istiyorum. Onun için hep böyle iki adım abi her bir dava davaya bakıyorsun, her duruşmasına bakmak lazım. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Çünkü insanların önüne bir şey servis ediyorlar. Sonra bu ne ne belli değil. Yani o davanın hâkimi kim, başka hangi davalara bakıyor? Buna göre her şey şekillenebilir. Şimdi mesela bu Dilan Polat, Engin Polat, eee, tahliye oldular ya.